Bugün sizinle beraber şeyden devam edeceğiz. Şu taksi box'ta kalmıştık ya. Oradan geri kalacağız. Dün diğerki videoda ben kaç bugün
Kamerayı değiştir. Kamerayı değiştir.
84 like istiyorum. Yani bu videoya.
Kamerayın yerini değiştir.
Dur. Aha su. Ya niye yüzemiyorsun? Öf. Koş koş koş. Çık sudan.
Sen de yüzebiliyor musun sandın?
Yüzebiliyoruz zannet. Şehire geri gideceğim. Şehir şehir. Başladığımız yere geri dönüyorum. Başladığımız yerde ne büyükmüş. Bakın. Şeydeydi bu adam. Bu şeydeydi. Aha bak. Adam buradaydı. Ha, niye oturdum? Bak. Bak diyor ya. Yani araba değiştirir misin? Ben de şey demiştim. Şurada ne var? Seni severken taktım ölüm. <laughs> Yalnız arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Ya iki kere aynı arabayı gösteriyor. Yok istemiyorum kardeşim. Evet. Diğerki videoda şey olmuştu. Bir tane müşteri almıştık. Bu sefer de iki tane daha alacağız. Çünkü iki kaldı. Evet, araba. Araba yerinden.
Ama beni de bekleyeceğim müşteri olarak.
Ha. Aa, geride. Park yerindeymiş. Şimdi Asil'in yanına gidelim. Asil'in başlayacağı alana gidelim. Sokabilir miyim? Buraya araba sokulur mu? Ha, girmiyor ki zaten. Asil, şimdi baban telefonunu iste, tamam mı?
Merdivenli.
Haydi.
Aa, telefonunu verir misin?
Çok mu kötüyüm? Yalnız arkadaşlar çok güzel videolarla karşılaşacağım sizden.
Bunu çok güzel.
Evet, bir de şöyle bir hata oluştu. Aynı şeydekinin aynısını söylemeyeceğim. Bu sefer daha da değişik. Parasız Minecraft yüklenmiyor. Paralı Minecraft'ı da zaten yüklemeyiz. Ve evet, çok güzel gidiyorum ya. Niye ben park yerine geçmişim? Allah. Aa doğru, park yerinde bekleyeyim bari müşteri.
Müşteri park yerinde beklemek istiyor.
Hesabında benim aldığım.
Ha? Ulan nasıl hesabımdan girmiş? Niye şunu gözüme getireyim? Tam ayarlayayım gözüme der. <laughs> Parmak gözüme soktu. Buradan girmesin. Arabayı zaten kilidi açık.
Oh yeah.
Giremez ki yani. Ne oluyor? Lan.
Taksi boksun geldi.
Taksi. Taksi müşteri.
Müşterim gelecek biraz sonra.
Mürküz. Tamam.
Yes.
Hadi aman yapmasana şöyle hareketler az. Zaten diğer iki videolarda da böyle olmuştu.
Kamerayın içine girdim.
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, videonun sonuna az kalmış. Videonun sonu.
Kilidini aç.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik.
Kilidini aç. Yanıma bak. <laughs>
Ah.